Herkese merhabalar. Bugün Clash Royale'de her şeyden önce sol üstte kaç level olduğuma bakar mısınız? Eyvallah eyvallah. Bugün Clash Royale'de hayırlısıyla bu desteğiyle win almaya çalışacağız. Şu arkadaşı geçen 12 yapmıştık. 12 yapmış ve destede başka 12 level tek kartımız olduğunu ve bunun da 0 olduğunu, bu adam 953 tane kart olduğunu düşünürsek baya baya ağır mızrakları var bunların. Soktum mu öbür taraftan çıkartacak şekilde. 32 level yapmak istemesem de 32 levelde belki bir şeyler verir diyerekten şurada birkaç tane kart var, onlara basacağım. İyi basarım bilirsin. Başka da bir şeyimiz yok basacak. Evet, bayağı bir şey bastık. Şuradan hop hop hop. Sensin hop hop hop. Hiçbir şey yapmıyor bu arada. 800'den 1200'e anca çıkabildik. Şunlarda hiç yükseltesim yok açıkçası. Yaratmak Allah'a mahsus olduğu için gene kaybedeceğiz. Eminim buna. Fakat ya bir şeyler değişirse. Ya Allah. Derero, Deroro alt 33 33 inşallah yaşındır güzel kardeşim. Değilse Antep'e gelmeni şiddetle tavsiye ederim. Those free to players. Free to players mi demek istemiş acaba? Bir şeyler var orada. Çocuk derdini anlatacak kadar bir şey biliyor. Derdini anlatamıyor ama. Becerememiş sadece o kadar. Kuleye vurur mu oradan? Vurmadı. Var ya kardeşim, ne oynadık be. Hiçbir şey yapmadan. Şöyle mızraklı goblin atsam. Çarpma gelir mi? Madem tomruk geldi. Prensesi atarım oradan 2-3 tane beleşe vuruş. Bir vurdum garanti. Mis. Şunu atalım evrimi. Gerçi evrim diğer hesaptaydı. Tamam tamam tamam. Nedense bir ayı gelecek diye hissediyorum. O yüzden attım domuz birincisini. Ayı değilmiş ama iskelet Rus'u gelir. Bu adam neden iskelet Rus'u kullanmasın ki? Bir tane vuracak herkes içinde. Çok iyi. Çok iyi. Oraya paket atacağım. Arkasına o okçu derken önce sanki okçu atıp paket atmak. Tamam tamam, şöyle atalım. Ben de özellik bekliyorum bu arada. Özellik bu arada bütün iskeletleri harika bir özellik. Aa. Bir adım öne çıksanıza herhangi biriniz. Kuleye vursun diye el birliğiyle yaptınız. Ben gördüm kardeşim. Kuleye vursun diye hep birlikte çalıştınız. Vurdu. Vurdu. Eyvallah. Ona tomruk gelir mi? Adamda hem çarpma hem tomruk var. Yani anti mi olmak isteyen acaba? Bilmiyorum. Bilmiyorum. Ben onun günahını almak istemiyorum. Anka kuşunu sağa en arkadan atıyorum. Ki en öne gidene kadar biraz iksir dolsun diyerekten. Arkadan bir şey atarsa prensesi basacağım. Prensesi özellikle sol taraftan attım. Bir tane vurdu, güzel. Adam hiçbir şey yapmaktan vazgeçti. Hiçbir şey yapmaktan vazgeçti derken bir şey yapmaktan vazgeçti. Aa, tomruğu tek atmıyor. Ses etme, ses etme. Tomruğu tek atmıyormuş. Bu kendinin sorunu. Çok güzel bak. Paketi attım bak. Zamanlamayı izle kardeşim. Tam vuracağını düşünüyor. Of. Of. Az önce adamın kafası karıştı. Anka'ya buradan atacak. Bir kez daha deneyelim. Belki <laughs> yine olacak. Prensesi atıyorum. Bir tane vursan kar kardır. Çünkü çarpma yapması lazım. Oo. Çok iyi bu arada. Harika harika. Şuradan atıyorum bu domuz birincisini, Hog Rider'ı. Gidiyor. Gidiyor. Aa, evrimli varmış daha bir de. Ben beklemiyordum evrimli olacağını. O yüzden bu kadar rahat oynadık ama keşke yapmasaymışız. Okçuya attım.
Anka'yı en arkadan bıraktım. Onlara öyle geldiklerine bakmayın. Hakikaten paket öyle güzel savunacak ki onları. Hayran kalacaksın, hayran. Şuraya gelsen de o zaman. Oradan da şuraya gel aslan. Çok güzel savunmadık mı? Hala ortada kartlar var ama hiç dert değil. Domuz binicisini arkadan attım. Orada 4 tane okçu var. İstesem daha fazlasını yaparım. Şöyle bırak da bir çat. Oba! İşte buydu. Elinin havada kalmasını sevmiyorum. Nereden vuruyorsun lan? Prenses. Kendine gel aslan parçası. Attım. Onu atacağımı düşünmüştü. Kaybetti. Ben öyle bir şey atmayacaktım. Özelliği basar mı? Bence basmamalı. Domuz binicisine atıyorum ve oyun bitiyor gibi duruyor şu an için. Bitti. Teşekkürler güzel kardeşim. İyi oyun dediğim. Kaliteliydi. Arkadaşlarım böyle. Rakip böyle olacak kardeşim. Peki o bak. Kaliteli insan. Şakayı sevdim. Hoşuma gitti. Prensesos. Adam her yerde bir kelime şakası yapmaya çalışmış. Birazcık vuracak. Yapacak bir şey yok. Ucu ucuna vurmadı bu arada. Ucu ucuna. Arkadaki niye vuruyor bilmiyorum ama vurası var demek. Onlar soldan gitsin, biraz hasar versinler. Ben de sağdan iskelet ordusunu bekliyorum. Oo, şövalye attı. İskelet ordusu. Valkyrie var, iki tane vurur. Okçu öyle bir eleştireceğim ki buraya gelmek zorunda kalsın ama hiçbir işe yaramasın gelmesi. Bir tane sağdan gitsin. Bu ne kardeşim? Aa, tamam tamam geldi. Ben bir an gelmeyecek sandım Valkür. Adamın her şeyi alan hasarla mı vuruyor ne? Bugün alan hasarla vurma gibi bir partisi mi var acaba, ben mi bilmiyorum. İyi. Sağdan prenses atayım o zaman. 2 vurdu diye düşünüyorum. 1 vurdu. 2 vurdu. Öyle bir şey yok kardeşim. Öyle bir şey yok. Bir ikisiyle savunamazsın onları. O kadar sol tarafa attın. Ha, sağa neyle tutacaksın? Güzel güzel. Çok iyi. Çok iyi. Bir de şunu atayım. Sen o Valkyrie'ni çıkarmak zorunda kal. Şövalye de atabilirsin. Yani full tank kartı var adam. Başka bir şey yok. İyi vurduk bu arada. Adam kulemize dokunamamış bile. Ama sol tarafa bir gelmiş osurmuş. Ben hissettim kardeşim bunu. Sol taraftan bayağı bir hasar yiyeceğiz. Ama el... Oo, inanmıyorum. İnanmıyorum. Mızraklı'yı atayım yoksa o bir tane vuracak. Bir tane de vurmasın kardeşim. Soldan bayağı hasar vermiş çünkü bize. Atacaktım bu arada. Çarpmaya atsam bir şeyler olurdu ama neyse dedim ben. Bu defalık da bizden olsun. Penesiz atıyorum. Sol tarafın canı çok yokmuş ama gel. O zaman gel. Tek atamayacaktır diye düşünüyorum zaten. Tamam. En azından evrim dönsün. Güzel oldu. Şimdi Valkyrie var. Acaba Valkyrie evrimli mi? Valkyrie evrimli olsa bile bu adam Valkyrie çekmeye akıl edebilir mi? Bakalım. Edemedi. Ki Valkyrie de evrimli değilmiş zaten. Ben olsam evrimli kullanırdım bu kartı.
Güzel oynuyoruz bu arada. Evet evet evet, iyi oynuyoruz, iyi oynuyoruz, iyi oynuyoruz. Çarpma çok güzel gelmesi lazım buraya. Harika geldi. Dert değil kardeşim. Yani adam da biraz da hasarı o versin ha. O kadar da değil yani. Tamam, şöyle güzel bir okçu atacağım ve oraya ank atacağım. Sağ tarafı rahat savunduk bu arada. Yine de şuradan atmak istiyorum bu arkadaşı. Temiz temiz, yo yo yo. Sol tarafı verirsem eğer adam heyecanlanır, çok fazla atacağını düşünüyor. Ama sen arkadan bir tane kaçtı ya orada. Orada bir tane kaçması bizi pert edebilir. Yani 4 saniye kalmayacağım bilsem bırakırdım. İyi oyundu güzel kardeşim. Keyifliydi. Pek KO. Pek KO. Vay be mi? İyi oyundu. Bir kez daha söyleyelim, yok mu? O zaman <gasps> bızz. Özlemişiz, özlemişiz. İpsi, ipsi, aksi, nalet, Clankers klanından gelmiş. Bol şans diyelim ve şurada prensese atıyorum. İyi yerden soldan atsak hiçbir şey yaramazdı. Güzel. Güzel, güzel, güzel. Harika. Harika. Ne yazık ki o tek yok. Oo. Kötü oldu. Beklemiyordu çünkü, o yüzden kötü oldu. Sağdan da şu arkadaş atayım. Belki iskelet atar diye bir iksir daha bekledim. Kanka levellerin birazcık fazla bir tıkçık sadece. Aa, Anka çıkacak mı yoksa çıkarsa oradan bayağı sert vurur ha. Oy, çıktı. Anka saldırıyor. Anka saldırdı. Anka güzel vurdu. Bence bu arkadaş cellatı evrimli ilk karttan cellat attığı için söylüyorum bu arada. Tamam. Benim için güzel bir takas. Şimdi okçuya atıp evrimi döndürmek mantıklı. Cadıya atıp cadının iskeletini döndürmek mantıklı. Rüzgar el koçları tekrar döndürmek mantıklı. Yani dönmek dediğin zaman ülkede her şey çok mantıklı kardeşim. Güzel. Şunu da şöyle atayım. Bir tane Vanko her biri. O kadar. Güzel güzel güzel. En arkadaki bir tane daha fazla. Oo bak işte bomboş. Ne giderse gitsin öldü kardeşim. Bak ne giderse gitsin ama. Bir de level 12 yapmış arkadaş. Yani o kart şu an durdurma şansımız hiç yok. Sıfır. Şöyle tam ortalasam belki bir ihtimal. Ne geliyor kardeşim orada? Çarpmam var, haberin olsun. Öbür tarafa atarsan da şunu atarım. Çarpmam var. Güzel. O onu rahat alır. Biz sağdan şunu atsak ona da koruma atacak. Zor maç bu arada. Hakikaten zor maç. Bir de test de var üstüne. Oo. Maşallah maşallah. Ama arkadaşımız büyüsü yoktur. O yüzden okçuları böyle atıyorum. Attım seni. Sensin. Sen de hemen bir tane atarsan kimse kimseye vurmaz. Çok güzel.
Ne de bir tane vurdu ama gördüm. Her biri birer tane vurunca çok vurmuş gibi gözüktü. Halbuki çok da bir şey yoktu yani. Seni oradan atacağım. Sen Anka'yı gör diye uğraşıyorum sadece. Güzel. Okçuyu da oradan attık ki güzel bir şey olsun. Ama kardeşim bu kuleye gidemiyoruz bile. Ve gidememeye de devam edecek bence. Oo, oradan sağa gider. Git sağa. Git sağa git. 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 Git kardeşim. Sidiri git kardeşim. Evet evet evet. O çarpma ölür. O çarpma mefta kardeşim. Şöyle atacağım. Sensin. Bak gene heyecanlandı bak. Bak heyecanlanması benim için daha iyi. Yanlış oynuyor çünkü. Güzel güzel, öldürmedik onu. Bir çarpma atayım. Hadi be. Hadi saldırın be çocuklar. 10 saniye 3. 10 saniye kalmamış bu arada. Alırdık biliyor musun? Biliyor musun? İyi oyuncu diyeyim kardeşim sana. Desen <gasps> bızlıktı tam tam ama iyiydi iyiydi. Tekrar. Ronaldo su. Su. Jamayas klandan. Jamais pardon. Klanda. Domuz bir attım. Keşke bekleseydik. Şimdi bir çarpmalık iskelet olursa atarsa canım sıkılır. Sabahtan beri bekletiyorum ben de. Gelmedi gelmedi gelmedi. Şimdi gelesi tuttu. Attım. Oo, şurada alır mıyız? Gelme, çok gelme, çok gelme abi, ne yaptın? Bir karta böyle 80'lik olmayalım. En sevmediğim şey ya. Tek karta da olma böyle ya güzel kardeşim. Yazık değil mi sence de? He, sana bize bir şey olabilir. Haberin olsun. Yakışmadı bu arada. Yakışmadı. Dayı yakışmadı dayı. Ya atacağız da. Kardeşim al 500 vurmuşuz sadece. Bence soldan gitmek daha mantıklı. Bir de topu var. Bu adam full savunsa ve sadece fıçı atsa kazanıyor. Cadıya neyim var? Roket. Sanki bizim bu desteği Valkür almamız lazım gibi. Şunun yerine bir Valkür. Çünkü bunun leveli az. İş görmüyor. Tamam aldın orayı. Aldın aldın. Tamam tamam aldın aldın. Rahat ol aldın. Sensin. Sensin. Tamamsın. En çok sen aldın orayı. Tamam. Tamam yorma kendini. Ölün ama. Sonra ne oldu bilmiyorum. Ama biz zararlı çıkmışız. Onu görüyorum yani. Şuraya gel. Güzel. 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 Yani öyle bir yerde ki tekrar gelme şansı var biliyor musun? Tekrar dolabilir ve oradan şaka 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 sekebilir. Hiç şansımız yok ya. Sıfır yani. Adamın tankı çok ve bize tank öldürecek hiçbir şey yok. Domuz birincisini attım o yüzden. Sen de attım lan.
Tamam tamam, iyisin. Değilsin işte bak gene. Onu alın. 50 saniye kaldı. Yani attım cadıyı. Son atak şansımız. Şimdi ne o gelen? Tamam, dert değil, dert değil. Arkadan bir de anka bıraktım. Beni yoran şey ne biliyor musun abi bu kart? İnanılmaz şekilde yoruyor beni. Seni şunu atacağım. Ya bir de topu var yani, her şeyden sonra bir de top geliyor. Adamı savunacak. Tutacak kartlarda. Liste çok kabarık yani adamı savunmak için. Şunun zamanlaması çok iyi olması lazım. Kötü bir zamanlamadan yakışma. Abi nedir bu ya? Ya al tamam, al sen oyna, sen oyna da. Böyle değil be kardeşim. Ha? Ha, iyi oyundu. İyi oyundu aslan, iyi oyundu. İyi oyundu. Yeter. Sanki bu destenin değişmesi lazım gibi ya bir tık. Sü. Gelmişken bir tık değişmeli. Sü. Tamam. Güzel bir ödül ver bari ya. O kadar maç kaybettik. 88 iskelet çapısı. 11.200 altın. Bu hesapta da altına ihtiyaç yok. Kart lazım bu hesaba da. İlk tercihimiz altın. Çok güzel. Sonra güzel bir kart. 3 yıldız. İhtiyaç ne? İhtiyaç nedir bilir misin? He. Sen nesin? Of. Destemizin levelleri öyle tuhaf bir şekilde ilerliyor ki. Yani şu kartı yoksa bu destenin ne işi var? Şuraya harika bir valkür lazım. Harika bir valkür lazım. Silahşörü ne güzel olmuş. Yerim. Neyse. Keyifliydi. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz like'a gömçürmeyi, beğenmediyseniz yorum yapmayı lütfen unutmayınız. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok cici bakın. Bye bye.